Darbe ön ve temporal bölgeye gelmiş. Kulaktan gelen kan da ona işaret ediyor zaten.
O bölgede ameliyatın hayati riski var.
Hocam yani sabaha kadar beklesek adam sabaha çıkamayabilir.
Haklısın. Riski göze alıp ameliyat yapmak zorundayız.
Hocam yaşatın şu şerefsizi. Ne olur yaşatın yani, yoksa Ali'nin durumu hiç.
Sinemciğim, sakin ol. Elimizden geleni yapacağız. Hadi arkadaşlar. Vakit kaybetmeye gerek yok.
Sinem Hanım.
Aa.
Sizin bu saatte ne işiniz var burada?
Ay. Wow.
Siz iyi değilsiniz. Gelin şöyle oturun. Allah Allah. Ben size bir su getireyim mi?
Tamam. Sağ ol.
Gözünüzü korkutmak istemem ama 2 yıl önce bir vaka olmuştu. Biz ilgilenmiştik. Hırsız bir eve giriyor. Ev sahibi emekli bir polis. Tanıyorum, eski bir arkadaş. Yatak odasından çıkıp salona kadar kovalıyor. Salonda kıstırıyor. Hırsız aynen böyle bıçak çekiyor. Bizimki de beylik tabancası var. Çekip vuruyor adamı. Adam orada ölüyor. Yatak odasında vursa sorun yok.
Şimdi anlamadım ki. Adam evine girmiş. Bunun salonu yatak odası var mı?
Maalesef var. Yatak odasından kovalıyor, peşinden salona kadar gidiyor ve salonda vuruyor. Bütün bunlar durumu değiştiriyor.
Netice?
Arkadaş hala içeride. Daha çıkmasına da 2 yıl var. Çoluk çocuk hepsi perişan. Gel.
Nusret amirim.
Buyur.
Ali Bey'i nezarete almamız gerekiyor biliyorsunuz.
Ne nezareti yavrum? Nezaret nereden çıktı kardeş?
Dur baba. Ya madem öyle gerekiyor yapacağız.
Yo yo. Ali Bey benim misafirim. Komiserim müsaade edin Ali Bey burada kalsın. Hastaneden kötü bir haber gelmediği sürece o burada benim misafirim.
Peki madem öyle istiyorsunuz öyle olsun.
Şimdi anladınız mı Mehmet Bey niye dua edin dediğimi?
Onu anladım da komiserim, ben bu memleketi anlamayayım. Namuslara dua edeyik, hiçbir işe yaramıyor. Olur. Ondan sonra da namussuzlara dua edeyik.
Allah'ım sen oğlumu kazadan, beladan, kötülüklerden koru ya Rabbim. Çoluğuna çocuğuna bağışla ya Rabbim.
İsyanımı mazur gör. Lakin ben haşa huzuriyle ya dua etmeyeceğim. Ben oğlum için duacıyım size ya Rabbim. Oğlum için, çoluğu çocuğu için. Bunu da kabul etmeyecek say. Ben gayri ne diyeyim size?
Baba!
Alo. Ne işin var lan senin burada?
Dayanamadım geldim.
Anladım ama fazla kalmak yok, tamam mı? Burası çocuklara göre değil.
Biraz daha durayım ne olur. Hem sen hapise girersen ben ne yaparım?
Ay, hapis falan yok oğlum. Nereden çıktı? Ben niye hapse gireyim?
Öyle dediler, duydum.
Ha, yanlış duymuşsun o zaman. Yok hapis falan. Hem ben ananı da seni de kardeşini bırakıp hiçbir yere gitmem, merak etme.
Ben konuşayım mı Nusret amcayla? Hem beni o çok sever.
Tamam, Nusret Amir sever seni tabii. Tabii sevecek. Bir şey diyeceğim sana. Karnım acıktı benim. Sen Mehmet dedenle gidip kantinden bir şeyler alsanıza bana.
Ne hocam?
Sık dişini Ali ya. Bu da geçer.
İnşallah. Sinem nasıl?
İyi. Adamın ameliyattan çıkmasını bekliyor.
Neymiş adamın durumu?
Hala ölür mü kalır mı daha henüz belli değil.
Sinem Hanımcığım yani Allah beterinden saklasın. Yani buna da şükretmek lazım tabii.
Vallahi adam kurtulsun. Asıl ben o zaman şükredeceğim. Yoksa...
Yok yok, öyle kötü şeyler düşünmeyin. Hep iyi düşünmek lazım. İyi düşünürseniz iyi olur yani.
İnşallah. Bilmiyorum ya. Sen nereden haber aldın? Babam mı söyledi?
Ben zaten burada hastanedeydim.
Aa niye? İyi misin? Bir şey mi var?
Ben iyiyim de Hamiyet.
Aa, siz doğru bugün Hamiyet'le yemeğe gidiyordunuz.
He, Hamiyet'le biz şeye gidecektik, fasıla gidecektik.
E ne oldu? Gittiniz mi?
Yok, gidemedik. Biz şeye düştük.
Nereye düştünüz?
Şeye düştük. Çukura.
Ne? Ne çukuru?
Şey çukuru. Şey böyle lağım lağım.
Hamiyet'e bir şey oldu mu?
Hamiyet'e şey oldu.
Ne oldu?
Hamiyet'in ayağına...
Ne oldu? Ayağım kırıldı.
Yok, kırılmadı.
Ne yaptı? Ay of ya ağzından cımbızla bakla bakla laf alıyorum ya. Bir doğru düzgün anlat şunu, telgraf gibi konuşma, benim sinirimi bozma ya.
Hamiyet'in ayağının arkasını topunun kenarı çıtlamış. Oradan bir hafta 10 gün yatacakmış yani. Stop nokta.
Hangi odada?
Sağdan 3. odada.
Eh be Maho, bir işine doğru düzgün gitsin be adam. Hay Allah'ım, dişimi kıracağım ya.
Vallahi doğru değilsen bir işim de doğru gitsin ya. Allah'ım yarabbim bir işim de doğru gitsin ya.
Herifin durumu neymiş?
48 saatimiz var. Kesin sonuç alabilmek için bekleyeceğiz.
Nasıl bekleyeceğiz 48 saat?
Bekleyeceğiz, bir şekilde bekleyeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim Sinem. Olur da ben içeri girersem...
Saçma sapan konuşma ya. Allah Allah, ne içerisi, ne diyorsun Ali?
Dur be kızım. Bak Mehmetcan da yok burada. Rahat rahat konuşalım işte. Yani sonuçta öyle bir ihtimal de var.
Olmayacak öyle bir şey. Olmayacak ya. Olmayacak bir şey konuşmanın ne alemi var şimdi?
Savcı tutuklama talebinde bulunmayınca nöbetçi mahkemede bunu dikkate aldı.
O yüzden dışarı çıktı Ali, öyle mi?
Evet.
Ama her an içeri alabilirsiniz.
Adamın yaşamasına bağlı.
Ya kurtulamazsa? Yani ölürse?
O zaman iş değişir. Savcı ek iddianame hazırlar. Taksirle ölüme sebebiyet vermekten dava açılabilir.
Peki ne kadar içeride kalır?
En az 2 ile 6 yıl arası.
Tutuklama?
İşin o yanı da var tabii.
Biraz yalnız konuşalım mı seninle?
Konuşalım da. Biliyorsun hala göz altındayım ben.
Nusret amirim, biz bir yalnız konuşsak Ali'yle olur mu?
Tabii. Benim odamı kullanabilirsiniz.
Canım. Ya iyi tarafından bakmaya çalış. Ali ne olur. Bak adamı yaşatıyoruz. En azından ameliyatı iyi geçti yani. Reşat Hoca muhteşem bir operasyon yaptı. Bütün hastane seferber oldu adamı yaşatmak için. Ne olur.
Konuyu değiştirebilir miyiz?
Ya tamam, sonuç ne olursa olsun bir şekilde yani.
Sinem.
İyi tamam. Şaka gibi ya. Sırf bu yüzden insan içeri girer mi ya? Bu nasıl hukuk sistemi, nasıl adalet? Ben anlamıyorum ki.
Ne biçim adalet değil mi? Hangi ülkede yaşıyoruz kızım biz?
Dün gece yetişmesem var ya, ne olurdu bilmiyorum.
Şanslıydık. Hepimiz şanslıydık işte o kadar. Ama olmayabilirdik. Niye biliyor musun? Uzağım ben o evden çünkü. Uzak. Bayağı uzağım yani. Uzaklaştırıldım. Beni istemiyorsun yanında çünkü ama niye istemiyorsun onu da bilmiyorum. Hiç bu tarafından düşündün mü?
Tamam. Tamam. Tamam ben gidiyorum şimdi. Adam başında durayım biraz.
Tamam, bir şey olursa haber ver bari.
Olur, veririm. Hadi görüşürüz.
Sinem Allah aşkına iyi bir şey söyle.
Hadi iyi haber. İyi haber vermek için aradım. 48 saat beklememize gerek kalmadı. Kurtuldu şerefsiz. Normal odaya alıyorlar şimdi. Orada mısın?
Buradayım, buradayım Sinem. Çok sevindim ya.
Emniyete de haber verdik. Nusret Amir bizzat kendi alacak ifadesini.
Nusret Amir mi? İyi iyi tamam süper.
Sen akşam bana gelsene.
Gelirim, ne oldu?
Allah. Bırak. Hayır demek ki çağırıyoruz. Sürpriz yapacağım. Üzümü niye bağını sorma.
<laughs> Ne var, tatlı mı var yemekten sonra?
Uzatma Ali. Uzatma, kaşınma.
Ha öyle mi? İstiyorsan şimdi geleyim.
Her an cayabilirim. Sen gel. Hadi.
Tamam hadi hoşça kal.
Ha?
Sen de mi geldin?
Ay duramadım evde oğlum. Sen nasılsın? Bak rengi de atmış. Rahat uyudun mu bari?
Ya Esma, darlama çocuğu.
Ağrıma gidiyor ağam. Tüm bu kötülükler niye benim oğlumun başına geliyor hep?
Ne diyeyim ana? Başa gelen çekilir. Artık kader diyek, ne diyek.
Hadi lan, hadi saçmalama.
Ana bak çarşambaymış görüş günü. Arada işte temiz atlet, don, öyle börek içine falan kor getirsen.
Maytap mı geçiyorsun sen bizimle oğlum? Aklımız çıkıyor bizim zaten.
Oy! Neyse yırttık yırttık, Sinem aradı.
Esra mı?
Ha herif kefeni yırtmış.
E sen kurtuldun mu yani şimdi?
Aynen öyle ana.
Çok şükür. <laughs>
Nusret Amir'in çok selamı var.
Ha.
Geçmiş olsun diyor. İmzanızı attıktan sonra gidebilirsiniz.
Ana ben şunu halledeyim geliyorum ana.
Hadi hadi peki.
Hadi gene iyisin iyi.
Ay.
Doktor hanımı hatırladın mı Selim? Hatırlaman lazım. Dün gece evine girdin. Bıçakla üzerine yürüdün. Sana ilk müdahaleyi o yaptı. Ameliyata o yetiştirdi. Burası onun hastanesi. Eğer o olmasaydı şimdi geberip gitmiştin. Şimdi senden adam gibi bir ifade istiyorum. Doğru düzgün bir ifade. Anladın mı?
Tekrar geçmiş olsun Ali Beyciğim. Veriyorum Mehmetcan'ı. Al bakalım.
Alo baba.
Ajan, dün sana bir söz vermiştim hatırlıyor musun?
Evet.
İyi. Lavuk kefeni yırttı oğlum. Yani bu demek oluyor ki Ali Baba da yırttı.
Oley be!
Gördüğün gibi babam bir söz verdi mi tutar. Tamam mı ajan, haber vereyim diye aradım.
Aslan babam benim.
Hadi akşam görüşürüz. Kolay gelsin.
Yani işin özü <clears throat> Ali bir bakıma haklı. Senin bu durumda bir şey söylemen lazım ya da apır sapır bir soru sorman lazım. Niye sessizsin?
Ne bileyim canım benim, yani öyle güzel anlatıyordun ki bölmeyeyim dedim ben. Devam et.
Eğer dün gece vaktinde yetişmeseydi, hadi beni geç de Allah korusun çocukların başına bir şey gelseydi ben mahvolurdum Arzu. Biterdim yani. Ve bütün bunun suçlusu, sorumlusu benim. Ali'yi evden, kendimden, çocuklarımdan, hayatımdan o kadar uzakta tuttuğum için. Tek suçlu benim yani.
Ve?
Ne ve?
Yani kararını mı değiştiriyorsun, pişmanım mı diyorsun?
Bilmiyorum.
Tatlım, kararını vermek için neyi bekliyorsun?
Yani Ali evet hayatımı kurtaran adam. Ama öte taraftan benim hayatımdaki bütün sorunların müsebbibi o. Onun yüzünden oluyor her şey. Dolayısıyla ikisi aynı adamda olunca karar vermek de zor oluyor Arzucuğum.
Bakıyorum kanka bir şeyler. Şu eski yaptığımız işlere falan. Bir dakika dur, ayrılma. Alo. Ha buyurun Nusret amirim.
Hadi gözünüz aydın Ali Bey. Bu Selim Çağlar'ın ifadesi tamam. Az önce savcı beyle konuştum. Hakkınızda suçlama olmayacak. Mağdur sıfatıyla çıkacaksınız mahkemeye.
Ya Allah razı olsun Nusret amirim. Sizi de çok uğraştırdık. Çok teşekkür ederim. Ama bak yemin ediyorum Nusret amirim. Bir daha evimde, yatak odamın kapısında, koridorda, mutfakta, banyoda hırsız görürsem elimi sürmeyeceğim yemin ediyorum. Bırakacağım kessin beni.
<laughs> Allah göstermesin Ali Bey. Bir şey olursa ben sizi ararım. Geçmiş olsun.
Tamam, hoşça kalın, sağ olun. Duydun mu la Gundi? Yırttım.
Duydum duydum. Gözün aydın, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Bu güzel haberlerle bir meyhaneye hak ettik, ne dersin?
Ne kadar iğrenç bir insansın ya. Şurada seninle 2 dakika iş konuşmaya çalışıyorum. Bülent, bana bak. Şu yuvam inşaatı yarına bağla.
Ha, karar verdin yani.
Verdim karar, verdim. Yarın direkt dalıyoruz usta.
Usta böyle lambur lumbur gidilir mi Allah aşkına? Bir gece önceden oturup çalışmamız gerekiyor. Adamların karşısına öyle çıkılmaz.
Lan oğlum bizim ölümümüz yeter be. Ölümümüz yeter diyorum sana. Sen bağla, bana haber ver, tamam mı? Haber bekliyorum.
Ali. Alo. Ali. Bizim ölümümüz yetermiş. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.